Selamünaleyküm kardeşlerim, merhaba. Bugünkü konum Sünnilikle Kuran İslamı arasında küçük bir kıyaslama. Ama burada amacım bir yöntem göstermek. Beni birkaç hafta önce bir kardeşimiz aradı ve Hristiyanlığa geçmek istediğini söyledi. Ben de oldukça şaşırdım. Kendisiyle kısa bir sohbetimiz oldu. Kendisine Hristiyanlığı ne kadar bildiğini sordum. Hristiyanlığı çok iyi bilmediğini söyledi. Ve ben bundan sonraki sorum Kuran İslam'ını ne kadar biliyorsun oldu. Kuran İslam'ını da pek bilmediğini söyledi. Ve ben burada hemen ardından ikisi arasındaki kıyaslamayı nasıl yaptığını ve neden Hristiyanlığı seçmek istediğini sordum. Ve kendisiyle kısa bir sohbet sonrasında kardeşimiz o gün yanlış hatırlamıyorsam vaftiz olmaya gidecekti ve bundan vazgeçti. Çünkü kıyaslamalı üstünlük yöntemiyle bir inancın ne kadar iyi veya ne kadar kötü olduğunu görebilirsiniz. Hristiyanlıkla alakalı bildiğimi arkadaşlara söyledim ve bu arada İslam'ın, yani Kuran İslam'ının sunduğu inancı arkadaşa bir miktar anlattım. Kendisi zaten videolarımı izlediğini söyledi ve bu konu üzerinde düşüneceğini, daha çok araştırma yapacağını, Kur'an'ı daha çok okuyacağı türünden şeyler söyledi. Bunu birçok şeye de uygulayabiliriz arkadaşlar. Kuran İslamı ve ateizm, Kuran İslamı ve deizm, Kuran İslamı ve Hristiyanlık, hangisi olursa olsun. Ben birçok inancı, mezhebi, dini disiplini, tarikatı incelemiş biriyim. Şurada çok iyi bir şekilde gördüm ki hakikaten dünyaya Kuran İslamı bir kurtuluş vaat ediyor. Daha mantıklı bir inanç, daha rasyonel, akılcı bir inanç vaat ediyor. Yani ateizmi örneğin ele alalım. Ateizm insanlara neyi vaat ediyor? Ateizm e, kainatın oluşumuyla alakalı neyin, arkasında neyin olduğuyla alakalı bir açıklama içermez. Nasıl olduğuyla alakalı bilimsel kanıtları görebilir ama onun arkasında olana atıf yapamaz. Çünkü metafiziktir. Veya deizmi ele alalım. Deizm, Allah'ın varlığıyla alakalı bir kanaat oluşturacak bir şeye sahip değildir. Delile ve kanaate sahip değildir. Ancak tahminler yürütebilir. Ama Kuran İslamı böyle değildir. Hem kainatın başlangıcıyla alakalı, hem Allah'ın varlığıyla alakalı, hem ahlak argümanı ve birçok şeyle alakalı akılcı deliller sunar. Şimdi de ben konuma geçmek istiyorum. Sünnilikle Kuran İslam'ı alakalı kısa bir kıyaslama. İnşallah ileride ateizmle veya deizmle alakalı videolarımda da benzer kıyaslama yöntemlerini kullanmayı düşünüyorum. Şimdi hangi inanç daha üstün? Bunu birçok şeye uygulayabilirsiniz. Başlangıçta söylediğim gibi. Dinden dönenin hükmü nedir? Sünnilik öldürülür. Yani eğer siz Sünniyseniz, Şiiyseniz fark etmez. Eğer ateist veya deist olmak isterseniz veya Hristiyan öldürülürsünüz. Tevbeye davet edilirsiniz. Eğer vazgeçmiyorsanız, inat ederseniz hükmü ölümdür. Kuran İslamı ise dünyada herhangi bir ceza öngörmez. Dinde zorlama yoktur Kur'an'a göre. Bakara suresi iki yüz elli altı.
Çocuklar ibadete zorlanabilir mi? Az önceki sorunun bir benzeri. Hiçbir şekilde hiçbir insan ne ibadete ne de bir dine inanmaya zorlanabilir. Dolayısıyla Kuran İslamı hayır, Sünnilik evet zorlanabilir. Hatta çocuklar inat ederse onları dövebilirsiniz. Dolayısıyla burada da yine Kuran İslamı daha özgürlükçü bir tavır takınıyor. Çocukları ibadete zorlamıyor. Onlara sevdirmeyi amaçlayarak bir şeyler telkin edebilirsiniz ama onları zorlayamaz. Zina edenin cezası. Sünnilikte dört mezhebinde de ittifak halinde taşlanarak insanların öldürülmesi eğer evli iseler. Taşlanarak öldürülmesi hükmü vardır. Kuran İslam'ında ise böyle bir ceza öngörmez. Ne yapar? Burada arkadaşlar yüz celdeyle e, yetinilir. Sadece böyle bir ceza öngörülür. Savaş esirleri köle yapılır mı? Evet. Sünniliğe göre evet yapılır. Hatta kadınlar cariye olarak alınabilir. Çocuklar bile köleleştirilebilir. Sünniliğin bazı mezheplerinde. Ama e, Kur'an'a göre hayır. Savaş esirlerini karşılıksız serbest bırakmak Kur'an'a göre bir Allah tarafından önerilen bir şeydir. Ama tazminat karşılığı da bırakabilirsiniz. Savaş olmanın dışında da bir insanı zaten köleleştirmeniz mümkün değildir Kur'an'a göre. Savaştaysa dediğim gibi zaten onları köleleştirmek e, bu yolla da kapatılmıştır. Çünkü karşılıksız ya serbest bırakacaksınız ya da fidye alarak karşı serbest bırakacaksınız. Aksi takdirde onları alıkoyamazsınız. Namaz kılmayanın hükmü. Sünnilik üç mezhebinde tevbeye davet edilir ve öldürülür. Şeyde, Hanefilikte ise ölene kadar hapsedilir. Kur'an'da dünyada cezası bunun yoktur. Dolayısıyla yine kıyaslamalı olarak Kuran İslam'ı daha özgürlükçü bir anlayış. Yani dünyada herhangi bir insanın inancını bu yönlü bir zorlama içermez. Satranç oynamak haram mı? Değişik alanlardan örnekler verdim arkadaşlar. Satranç oynamak, tavla oynamak da benzer bir şekilde. Sünnilik üç mezhepte haramdır. Kuran herhangi bir bir şekilde yasaklama yoktur. Kuran kumarı yasaklar. Kumarın içermediği diyelim satrançtır, okeydir, tavladır. Bunların yasaklanması gibi bir şey öngörmez. Aynı zamanda müzikte de böyle bir şey söz konusu. Sünnilikte ağırlıklı olarak bunun yasak olduğu söylenir. Ama Kuran İslam'ında ne müziğin ne kadının sesinin haram olduğuna dair tek bir atıf yoktur. Hatta aksi vardır. Musa peygamberler gelir, kadın konuşur. Hatta Allah Resulü ile peygamberimizle alakalı gelip bir kadının mücadele suresinde yine konuşması, tartışması söz konusu. Yani kadının sesi haram değildir. Böyle bir şey haram değildir. Kadınlar hakimlik yapabilir mi? Sünnilik üç mezhep hayır. Kuran İslam'ı yapabilir. Şafiilikte bir tek yapabilir olarak yapılıyor. Burada da ihtilafları söz konusu. Birçok hükümde olduğu gibi burada da ihtilaf yapmışlar. Din madem tekse Allah'ın gönderdiği din değil mi? Dinde ihtilafın olmaması gerekir. Gördüğünüz gibi Kuran İslam'ında e, tanımlar nettir ama iş Sünniliğe gittiğinde e, ihtilaflar sürekli bir şekilde iki mezhep, iki mezhep veya üç mezhep, bir mezhep şeklinde sürekli ayrışır fikirler.
Sakal kesmenin hükmü Sünnilik üç mezhep haram, Kuran İslamı hayır haram değildir. Şimdi bununla e, örneklerimi sınırlıyorum. Burada sadece bir bakış açısı vermeye çalışıyorum. Sünnilikle Kuran İslam'ını kıyasladığınızda arkadaşlar karşılaşmalı olarak e, Kuran İslam'ının daha üstün, daha özgürlükçü, daha akılcı bir öneri yaptığını, daha çağımıza uygun bir öneri yaptığını görürsünüz. Ama e, mezheplere baktığınızda burada ihtilaflar, üçünün evet dediğine birinin hayır, birinin evet dediğine üçünün hayır dediğini çok kolay görebilirsiniz. Hristiyanlıkta da arkadaşlar yüzlerce mezhep var. Yahudilikte de birçok mezhep var. Şimdi Allah bizi mezheplere değil, kendi indirdiği kitaplara uymaya davet ediyor. Elçi sürekli bir şekilde ben vahyedilene uyuyorum. Allah Kur'an'da elçiye sana indirdiğimize tabi ol, sana vahyettiğimize uy diye sürekli bir şekilde hatırlatmalar yapıyor. Şimdi bu ayetlerin ışığında şunu düşünüyoruz tabii ki. Şimdi Sünnilik gördüğünüz gibi çağın dışında kalan, çağın gerisinde kalan, çağla, akılla bağdaşmayan birçok önerme içeriyor. Bunu kabul etmemiz gerçekten mümkün değil. Dolayısıyla Kuran İslam'ına baktığınızda daha serbest, daha özgürlükçü, insanı daha özgür kılan, belli alanlarda sınırlayan, hareket serbestini sağlayan, örneğin namaz kılmanın hükmü gibi kalkıp onu dövün, işte zorlayın gibi bir şey söz konusu değil. Ahirette diyelim herhangi bir şey yaptığınızda bunun cezası olabilir ama dünyada bir cezası yoktur. Örneğin içki içmenin hükmü Kur'an'da bir ceza önermez ama Sünnilikte e, dört kez içer, beşinci kez içtiğinde öldürüleceğine dair birçok mezhep hükmü vardır. Dolayısıyla dediğim gibi Kuran İslam'ı daha üstün bir yana inanç önerir. Bu arada dediğim gibi ateizme de baktığımızda veya deizme baktığımızda bunların getirdiği işte kainatın nasıl başladığı, nasıl oluştuğu, canlılığın nasıl oluştuğu, bakıyorsunuz tesadüf gibi açıklamalar açıklamasızlıktır. Oysa felsefe, felsefede en iyi açıklama açıklamasızlığa kesinlikle tercih edilir. Yani ateizmi iyi incelemeden, Kuran İslam'ını iyi incelemeden, ikisi arasında sağlıklı bir kıyaslama yapmadan ne ateizmi, ne deizmi, ne Hristiyanlığı seçmeniz doğru bir şey olmaz. Dolayısıyla karşılaştırmalı üstünlük, yani kainatın başlangıcı ateizme göre nasıldır? Buraya nasıl bir cevap üretir? Yani ateizm, yani bilim kainatın nasıl başladığını söyleyebilir ama onun arkasındaki gerekçe, o yasaları oluşturan şeylerin nasıl oluştuğuyla alakalı incelemeyi yaptığınızda buradaki şeylerin tesadüf olmadığını görürsünüz. Burada tesadüf değilse ne yaparsınız? E, Kuran İslam'ı ne önerir? Kainatı Allah yarattı. Allah'ın varlığını hem kainata bakarak hem kendi nefsinize bakarak, canlılığa bakarak, insanları ve canlıları neden yarattığına dair Kur'an'da bir sürü atıflarına dikkat çekerek, yani buradaki delilleri bize sıralayarak inancımızı güçlendirmeyi hedefler. Kuşkularımızı ortadan kaldırmayı hedefler. Dolayısıyla karşılaştırmalı, kıyaslamalı üstünlük bence en iyi yöntemlerden bir tanesidir sağlıklı bir inanca, herhangi bir şeye ulaşmak için. Böyle bir yöntemi arkadaşlar sizinle paylaşmak istedim. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Selam ve saygılar. Allah'a emanet olunuz.